Merhabalar çocuklar. Bugün dördüncü sınıf İngilizce sınavıyla karşınızdayım. Normalde hazırlamayacaktım ama İngilizceden çok anlamayan öğrenciler olduğu için bir tane böyle hazırlık sınavı hazırladım. Yani e, umarım beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar, ilk sorumuzda "What is the capital city of Turkey?" demiş. Capital demek arkadaşlar, capital city demek e, Türkiye'nin başkenti neresidir diyor. Başkent anlamına geliyor. Yazalım bunu da. Unutmayın. Başkenti neresidir Türkiye'nin? Tabii ki Ankara'dır. Zaten soruyu anladıktan sonra cevabı bilirsiniz. Başkenti bilmeyen yoktur. İkinci sorumuzda bir diyalog var. Ne demiş? Yes, you may demiş. Cevabımız bu. May I nokta nokta in. Bu boşluğa ne gelir arkadaşlar? Kapıyı açtığı için ne diyor? İçeri gelebilir miyim diyor. O da yes you may diyor. O zaman may come in olacak. Come. Geldim üçüncü soruya. Bu tarz sorular da geliyor. Toplama işleminin sonucu kaçtır? Bunu İngilizce olarak da sorabilir ama siz zaten anlarsınız. kırk beş artı kırk beş nedir? Toplayalım hemen. Şöyle alt alta da göstereyim. Eldeli toplama. Onun sıfırı elde bir. dört, dört, sekiz, dokuz, doksan. Yazalım şimdi sayıları, hem de tekrar ederiz. seksen. Şimdi six demek arkadaşlar altı. Şöyle yazayım. Teen on altı. T Y olunca da altmış oluyor. Bakın, sayının yanına T Y gelirse altmış oluyor sayı. altı ise altmış. In olursa da on altı oluyor. seventy, yetmiş. E ne bu? seven, yedi. Bakın, yanına T Y gelmiş. yetmiş olmuş. Bu şekilde anlatıyorum ki aklınızda kalsın. Çünkü çocuklar çok karıştırıyor. Sonuna da seventeen olsaydı da on yedi olacaktı. Bu şekilde. Yani T Y olunca yetmiş. nineteen doksan, eighteen seksen. Aynı şekilde eighty olursa eighty neydi? sekiz, sekiz. T Y gelince seksen, in gelince de şunu kaldırdım. N gelince de on sekiz oluyor. Bu şekilde anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Hangi sayı altmış beşten büyüktür? Bunu bulmam için rakamları yazalım. seksen bakın altı, yanına sıfır ekliyorum altmış. dört, dört, o zaman ne oldu? altmış dört oldu.
kırk, kırk üç, kırk üç. thirty, three. Bu sadece bu değişik. Ama buna da otuz yazıyorum. bir, bir demek otuz bir demek. yedi, yedi idi. Yanına bir sıfır ekliyorum, yetmiş oluyor. Hangisi altmış beşten büyük? Tabii ki yetmiş. Diğer sorumuza geçelim. Beşinci soru arkadaşlar. Bu yönlerle alakalı soru da çıkacak. Answer the question. Tabii ki aşağıdaki soruları cevaplayın diyor. Bakalım. It is in the. Şimdi where is Sinop? Sinop nerede diyor. Sinop nerede? Kuzeyde. Kuzey ne demiş? Ne? Şu biraz bitişik oldu. North. Where is İzmir? İzmir nerede? Bu tarafta. V. Batıda. West. Ama it is in the west yazacağız. Sadece bunu örnek olarak vermiş. Tekrar. It is in the, Kars nerede? Doğuda. Yani E, East. Where is Hatay? It is in the south. Bu şekilde de yönler. Bu da kesin gelecek sorulardan birisi. Altıncı örneğimizde bunları da ilk ünitenin soruları. Bunları da yaptım. Şunları altlarına dolduracağız. İlkinde ne yapıyor arkadaşlar? Tahtaya bir şeyler yazıyor ya da siliyor. Evet, siliyor. O zaman ne diyeceğim? Clean the board. Yazarken de tam yazın çünkü bir harf eksikliğinde puan alamazsınız. Bu gitti. Burada ne yapmış? Camı açmış. Open the window. Open the window. Bu da gitti. Bu nedir arkadaşlar? Kapıyı kapatmış. Kapı zaten door biliyorsunuz. Oradan anlarsınız. Close the door. Böyle susma işareti görünce be quiet, sessiz ol demek. Be quiet. Evet. Şurada E'yi unuttum. Bu da sit down. Otur demek. Geçtik. Bu da arkadaşlar yine ülkelerle alakalı. Bu da gelecek. Japan, China, Britanya, Türkiye ve U S A. Şimdi ne demiş bize? Alttakileri doldurun demiş isimleri. Bu kolay. I am from nereliymiş? Hangi bayrak bu? Britanya bayrağı. Britain. I am from Turkey. Burada bizden bahsediyor. I am from Japan.
Bu Çin, China, bu da U S A. Bu kısaltması arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri. Zaten e, Amerikan diye geçiyor değil mi? Geldim. E, şurada ne demiş? Bunları yine isimlerine. Bu da ilk, ilk ünite. Nedir arkadaşlar? Cetvel. Cetvel neydi? Ruler. Ruler yazıyorum. Bu gitti. Çanta. Ama okul çantası olduğu için hangisi? School bag. Bu da gitti. Kalem, pencil. Silgi, eraser. Kapı, door. Geldim. Kitap, book. Kalem kutu, pencil case. Pencil, kalem. Oradan aklınıza gelebilir. Bu defter, notebook. Ee, kalem açacağı, sharpener ve makas da arkadaşlar. Bunun okunuşunu yazdım. Scissors diye okunuyor. Yani zor olduğu için. O yüzden okunuşunu da yazdım. Şimdi dokuzuncu sorumuzda sayılar. Burada da ben rakamları yazın dedim ama normalde rakamları verip sayıları sorar. Çünkü bunları yazmak daha zor. Ama buradan aklınızda kalır. İlk başta anlattım. yirmi nedir? yirmi. Bu yirmi arkadaşlar. beş, beş, yirmi beş oldu. on dört dediğim gibi sonda in varsa on iki, on üç, on dört. O zaman on üç. T Y varsa otuz oluyordu. nine'da dokuz, otuz dokuz. elli bakın beş, beş, elli olunca elli oluyor. kırk, kırk, yedi, yedi, kırk yedi oluyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ve son sorumuz. Millet ve ülkeleri doldurun. Britain, British. He is from ne olacak bu? Britanya. Bakın nerelisin? Britanyalıyım. He is British. Britishçe konuşuyorum anlamında. British. Is olunca sadece British yazıyorum dilini. Burada da from deyince ülkeyi yazıyorum. Tamam mı? Burada da Japan'ı buraya yazıyorum. Japan. Buraya da Japanese. Son olarak da yine Türkiye'yi ekledim. Turkey. Turkey'in de sonuna Turkish geliyor arkadaşlar. Evet, bu sınavımızda böyle. Umarım sınavınız çok çok iyi geçer. Dediğim gibi bu tarz sorular gelecek. Bunun dışında bir şey olmaz. Zaten iki ünitemiz var. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.